Haftalardır yetkililer salgın tehlikesine karşı evde kal, sosyal mesafeye dikkat diye uyarılarda bulunuyor ama bunu ne dikkate alan var ne de umursayan. Araç trafiğine kapalı İzzet Baysal Caddesi'ndeki kalabalık gün boyu azalmıyor. Öte yandan bankaların önünde kuyruk oluşturan vatandaşlar da gözlerden kaçmıyor. Uzmanların ve yetkililerin koronavirüsü salgınının kontrol altında tutulabilmesi amacıyla sürekli yaptıkları evde kal çağrısına rağmen kentin en işlek caddesi gün boyu dolup taştı. İş yerlerinin büyük bölümünün kapalı olmasına rağmen güneşli havayı fırsat bilip dışarı çıkan vatandaşlar ve işleri için dışarı çıkanlar da eklenince caddedeki kalabalık gün boyu azalmıyor.
Kendi kullanım açısından göre söylersin.
Kentin en işlek caddesi olan ve bariyerlerle kapatılan İzzet Baysal Caddesi'nin giriş ve çıkışlarında görev yapan polis ekipleri de denetimlerini sürdürüyor. Polis ekiplerince oluşturulan bariyerli kontrol noktasında vatandaşların kimlikleri kontrol edilirken sosyal mesafe ve maske kuralına uymaları konusunda da uyarılar devam ediyor. Ekipler cadde üzerinde devreye gezerek anonslarla bireyleri evde kalmaları konusunda uyarıyor. Maskesiz olan ve kurallara rağmen dışarı çıkanlarla ilgili cezai işlemler de uygulanıyor.
Sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için.